Okulumuzda öğrencilerimizi Türkiye'nin en donanımlı ahşap atölyesiyle buluşturduk. Atölyemizde 9 ila 14 yaş öğrenci gruplarına organik malzemelerden oluşan, yapılandırılmış ya da yapılandırılmamış natürel malzeme ile doğayı ve ağacı sevdirmeyi, matematiksel düşünme kabiliyetlerini, hayal gücü gelişimlerini arttırmayı hedefliyoruz. Çocuklarımıza bu atölye ortamında geleneksel ve modern çizgide programlarımızı uygularken Nuh ve Zekeriya peygamberlerin de mesleği olan mühendislik ve marangozluğun manevi hazzını yaşamayı da öğretiyoruz. Ahşap atölyesi kazanımlarımız organik materyaller ile doğal çalışma ortamı, matematik, geometri, fizik derslerinin kurallarını uygulama, hayal kurma, ifade etme ve çizim, analitik düşünceyi geliştirebilme, özgüven geliştirme, uygulayabilme, el becerisini arttırma ve geliştirme, takım çalışması oluşturma, yardımlaşma becerisi, yapılandırılmamış 3D model oluşturma, mevcut bilgiyi projeye aktarma, üretkenlik kazanma, eğlenceli bir biçimde iş disiplini oluşturma, çevre bilincini ve duyarlılığını arttırma. Yarışma ve proje konularına mekanik, kinetik ve robotik sistemlerle hazırlanabilme. Tamamen doğal ve güvenli bir ortamda kendisiyle baş başa kalan çocuklarımızın kişisel gelişim becerilerinin artmasına katkı sağlıyoruz.